MRI, manyetik rezonans görüntüleme. MRI çok fazla yapılmaz. Çok az lazım olur. Mesela genç kadınların daha sert ve fazla görünmeyen dokuları olursa veyahut meme kanseri hastalarının ablalarında kalıtımsal bir durum varsa veya şişkin göğüslerde. MRI'de göğüsler taranıyor. Doktorunuz bir iğneyle kontrast sıvı kolunuza sıkıyor. MRI için karnınızın üstünde bir tünelle giriyorsunuz. Memeler iki delik arasında aşağıya doğru sarkıyor. Tümör hücresi sıvıyı hemen içine alıyor. Eğer tümörünüz varsa çok iyi görünür. Siz bir de müzikli kulaklık takıyorsunuz. Bir mikrofonla hemşireyle konuşabilirsiniz. MRI radyo dalgalarıyla yapılır ve parça parça çok sayıda fotoğraf çeker. Fotoğrafta göğsünüz parçalar halinde görünür. Alet çok ses yapar. O normaldir. Ondan korkmanız gerekmez. MRI neden hasta için zordur? Hastanın küçük yerlere tahammülü yoktur. Hastanın iri olması, hastanın hemşireyi anlamaması. MRI neden çok yapılmaz? Çok uzun süren araştırmadır. 30 dakika. Hasta korktuğu için, her yerde MRI aleti bulunmadığı için MRI gereksiz yere yanlış sinyaller verebilir. Bu da kişiyi rahatsız edebilir. Çoğu zaman mamografi ve ultrason yeterlidir ve pahalı bir araştırmadır.